La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Amin. اللهم لك صمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وعلى رزقك أفطرنا فتقبل منا ما قدمنا وما أخرنا. Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik. Senin rızan için oruç tuttuk. Senin rızkınla oruçlarımızı açtık. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlığa, sıhhate, afiyete. Rabbimiz, bu dünya orucunun ötesinde cennette iftar açmayı sen bize ve bütün sevdiklerimize nasip eyle. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bizim memleketimiz Malkaralıyız. Kozyörük köyüne geldiniz. Daha önce de sizi burada ziyaret etmiştiniz. Camimizi o zaman da tanışmak nasip olmuştu. Çok güzel bir etkinlik.
Elhamdülillah. Ben Kozyörük halkını, hayırseverlerimizi çok tebrik ediyorum. Böyle güzel bir organizasyonu gerçekleştirdikleri için. Çok muhteşem bir iftar programı gerçekleşti. Hep beraber imece usulüyle herkes gönlünü buraya verdi. Tekirdağ'dan Türkiye Diyanet Vakfı Gençlik Kollarımız mavi yelekleriyle burada hizmet ettiler.
Evet.
Kızılay'ımız burada. Türkiye Diyanet Vakfı ikram aracımız burada. Sizler buradasınız. Kocaman yürekli insanlar burada bu güzel akşamı gerçekleştiriyor.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Çay ikramları var Diyanetimizin. Mavi yelekliler dediğiniz gibi hepsi kıpır kıpırlar. Aşkla, şevkle, muhabbetle hizmet ediyorlar. Hatta önce canan sonra can demeden önce <laughs> bize hemen ikramları yaptılar. Çok güzel insanlar. Sizlerin de çok güzel hizmetlerinizi takip ediyoruz.
Çok sağ olun efendim.
Eksik olmayın. Çok mutlu olduk. Çok da güzel bir organizasyon oldu.
Elhamdülillah. Hayırseverlerimiz de burada. Zaman zaman Malkara'yı ziyaret ediyoruz. Çok güzel cami inşaatlarımız, okul inşaatlarımız, hayırseverlerimizin çok büyük katkılarına şahit oluyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Sizlerden razı olsun.
Hepimizden razı olsun.
Ramazan ayı iyilik ayıdır, iyileşme ayıdır. Hep beraber iyiliklerimizi çoğalttığımız bir ay olacak inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Bizi onurlandırdınız, bizi şereflendirdiniz.
Çok artık yavaş yavaş da kış ayına doğru 10 gün 10 gün geri gidiyoruz. Belki açık havada böyle iftarları ömür baki olacak mı bilmiyorum ama zaman içerisinde inşallah onları da göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Tekrar nasip etsin Rabbim inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kıymetli hocam, Sayın Müftümüz de geldi. Onunla da sohbet ettik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ben bu kadar da güzel olacağını ummamıştım. Hanımefendilere ayrı bir hizmet, beyefendilere ayrı bir hizmet. Müftü Bey'in dediği gibi mavi yelekli melekler her tarafımızdaydılar. Bize ikramlar sundular. Kızılay'ımız burada ikramlarını, güzel de çay olmuş sıcak sıcak, havada soğuk. Neler demek istersiniz hocam?
Bütün mesele Allah'ı kullarına sevdirebilmek. Türkiye Diyanet Vakfı da bu konuda üzerine düşen vazifeyi en güzel şekilde dünyanın dört bir tarafında yapıyor. Allah hepsinden, emeği geçen herkesten razı olsun. Burada da özellikle il müftülüğümüz çok büyük emek verdiler.
Evet.
Kıymetli Levent hocamız, kıymetli din görevlilerimiz çok büyük emek verdiler. Halkımız, cami derneğimiz çok büyük emek verdiler. Hepsine gönül dolusu teşekkürler ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Vallahi biz de çok mutluyuz. Bir kez daha, bir kez daha bu hayırların inşallah devamını diliyoruz. Az önce Müftü Bey'e dedim, 10 gün 10 gün geriye gidiyor Ramazan. Ömür baki olacak mı bilmiyorum ama yaza, yani açık etkinlikleri ne olacak bilmiyoruz.
Kıymetli köy sakinleri, iftarımızdan yemek arttı, almak isteyen arkadaşlar arkadan alabilirler.
Ömür böyle açık etkinliklere başka olacak mı bilmiyoruz ama belki de sonlarına geldik.
Tencerede kap da getirebilirsiniz. Yemeğimiz arttı.
Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var.
Haberiniz olsun, bilginize.
Cu'ilet liyel ardu mesciden ve tahura. Yeryüzü bana tertemiz bir mescit kılındı. Evet, bizler insanları camiye davet ediyoruz ve yeryüzünün bir mescit olduğunu da vurguluyoruz. Ve bu şekilde meydanlara taşan iftar etkinlikleri de bunu bize hatırlatan, kendimize getiren bir güzellik.
Evet.
Tekrar emeği geçen herkese teşekkürler ediyoruz.
Bize de güzel dostları görmek, güzel insanlarla tanışmaya bir vesile oldu. Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Eyvallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, işte o melekler, mavi yelekliler, Müftü Bey'in bahsettiği çok güzel hizmetleriniz oldu. Çok teşekkür ederim size. Kendinizden önce bizi düşündünüz, hizmet ettiniz, getirdiniz, yedik ve çok da güzel bir etkinlik oldu. İsminizi alalım.
Zehra.
Zehra, nerelisin?
Kastamonu.
Kastamonu neresinden?
Pınarbaşı.
Oo, oradan buraya geldin Namık Kemal Üniversitesi'nde.
Yok, İstanbul'da oturuyorum. Burada yurtta kalıyorum, evet.
İstanbul'da oturuyorsun. Çok güzel, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, bizim Tekirdağ, Malkara, Kozyörük köyünde harika bir hizmette bulundunuz. Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Evet, sizin isminiz?
Nisa.
Nisa, sen nereden?
Çorumluyum, Çorlu'da yaşıyorum.
Çorumlusun, Çorlu'da yaşıyorsun. Evet. Gönüllü olarak geldiniz, değil mi?
Evet.
Evet, işte Hiçbir şekilde menfaat gözetmeden burada hizmette insanlara, hanımlar çok kalabalıktı, beyefendiler çok kalabalıktı. Hepsine arı gibi yetiştiniz. Çok teşekkür ediyorum ben size bir kez daha.
Teşekkür
Yine burada birbirinden güzel hanımefendiler de var. Sizleri temsilen iki hanımla konuşmuş oldum. Müftü Bey'in dediği gibi mavi yelekli melekler dedi sizin için. Çok onur verici bir şey değil mi?
Evet.
Keşke o mavi yelekten bizde de olsaydı. Bir kez daha hayrınızı tebrik ediyorum. Sizi yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Evet, mavi yelekli meleklerden erkek olan herhalde bu da. <laughs> Müftü Bey öyle söyledi sizin için. Az önce hanımefendilerle görüştük. İsmin neydi?
Murat.
Murat, sen nereliydin?
Ben Bitlisliyim.
Evet, Murat da Bitlis'te. Murat Tatvanlısın.
Tatvanlıyım.
Bitlis'e gittik. Oralı mısın?
Evet, oralıyım.
Biliyor musun?
Biliyorum yani.
Biz çok gezdik. Hatta çekimden önce ekibimizle beraber bizim favori yerimiz neresiydi Sercan? Bitlis'te. Çok güzel bir büryan kebabı yedik orada. Harikaydı. Çorbamızı da içtik. Mükemmeldi.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Çok güzel bir hizmete geldiniz buraya.
Evet, buraya Allah rızası için gelip iftar dağıttık.
Değil mi?
Evet.
Hiçbir şekilde menfaat gözetmeden.
Yok, Menfaat yok.
Vallahi sizi tebrik ediyorum. Ben size onur duydum. Kendinizden önce bizi düşündünüz. Biz de çok mutlu olduk. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Sayılarınız yüz binler olsun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.